Yoksulluk yok, işsizlik hiç yok. İş beğenmiyorlar, iş var da iş beğenilmiyor sevgili izleyiciler. Yoksulluk derseniz zaten onunla da mücadele ediliyor. İşte iktidardan gelen açıklamalar hep bu minvalde biliyorsunuz, bu yönde. Ama bazen öyle bir şey olur ki bütün o sözleri silip süpürür, adını siz koyun işte. Meclis Genel Kurulu'nda olduğu gibi. CHP'li Engin Altay dedi ki bırakın her şeyi, millet aç, bir kuru ekmek geçiyor çoğunun kursağından, midesine bir kuru ekmek giriyor dedi. AKP'den Şahin Tin milletvekili, Denizli milletvekili dedi ki aç değiller demek ki. Yani o zaman soru geliyor. Millete kuru ekmek mi revadır? Bu ne kadar adildir? Neden acaba daha da fazlasını hak etmediği düşünülür? Sonrasında da Şahin Tin bir açıklama yaptı. Sözlerim yanlış anlaşıldı, çarpıtıldı vesaire diyerek ama aç değillermiş işte kuru ekmek yiyenler için böyle derken kullandığı o spontane cevval tavır okurken yoktu. Sözlerim çarpıtıldı derken belli ki danışmanı yollamış, alıp böyle cep telefonundan okudu. Durum bu işte sevgili izleyiciler. Bir yandan evet millete reva görülen kuru ekmeği de konuşuyoruz bu ekranda, bütün programlarda. Bir yandan da tabii son dönemde esnafın beklediği destek, o destek nedir, ne değildir? Onların sesi olmaya da çalışıyoruz. Bir şey açıklandı dün Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından ama ne kadar yeterli, ne kadar doğru, ne kadar ihtiyacı karşılayabilir durumda. Bu destek ne kadar destek ve özellikle bu süreçte işsiz kalan insanlar halen onlar bir ses bekliyorlar ama kendi seslerini de çok net duyuramıyorlar galiba hükümete. Öte yandan yaptırımları konuşuyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'nde aslında 2 senedir konuşulan bir şey de risk analizi yapılamadı mı, biz geldiğimiz nokta nedir, ne değildir, hükümet ne kadar hazırdı ya bundan sonra ne olacak? İşi bilenlere de soracağız. Ve diğer gelişmeler hepsi bu ekranda. O halde Haber Aktif başlıyor.